Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Matematik videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sahi hocam nerede kaldık?
Yüzdelerde kalmıştık. Bir çokluğu belirli bir yüzde ile arttırma veya azaltmaktan bahsedeceğiz.
Hemen başlıyoruz.
Ne demek arkadaşlar bir çokluğu belirli bir yüzde ile arttırmak veya azaltmak? Hani mağaza vitrinlerinde görüyoruz ya, %10 indirim, %30 indirim.
%20'ye ek, %30 indirim falan filan deyip bir de üstüne ona <laughs> öyle abartılı.
Onlardan da bahsedeceğiz.
Evet.
Onlardan da örneğimiz var. Bir de tabii ki malum yapılan zamlar var arkadaşlar.
Tabii.
Arttırma durumları da zamları gösteriyor. Şimdi arkadaşlar 140 sayısının %5 fazlasını bulalım. Şimdi böyle bir durumda şunu düşünebilirsiniz. 140 sayısının ilk durumda 140 sayısının %5'i nasıl hesap edilir? %5'ini bulacağım arkadaşlar. Oran orantı kullanarak yapabilirsiniz. Bu bir. İkincisi 140 sayısının %5'ini bulmak için %5 ile çarpabilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? Mesela %5 ile çarptığınızda bu işlemi yaptığınız zaman 20'ye böldünüz 7, 20'ye böldünüz 5. Bu 5'ler de gittiği zaman 5'te 5 bir kere var. Sonuç ne çıktı? 7. Sayının kendisi kaçtı? 140'tı. %5 fazlası 140 artı 7 ekledim. Ne oldu? 147 oldu. Ya da arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Sayının kendisi 140. %5 fazlasını mı hesap edeceğim? Kendisi %100 müydü? %5 fazlası var. O zaman ne olacak? %105 olacak arkadaşlar. Bu işlemi yapabilirsiniz. 5'e böldüğünüzde 5'e böldüğünüzde 21, 5'e böldüğünüzde 20. 140'ı 20'ye böldüğünüzde 20'de 21, 140'da 20, 7 kere var. 7 kere 21'den direkt ne buldunuz arkadaşlar? Bakın 147. %5 fazlası dediği için %5'i ayrı hesap edip toplayabilirsiniz ya da %105'ini bulabilirsiniz. %105'ini bulmak yerine bir yolumuz daha var arkadaşlar. O da 140'ı arkadaşlar bir tam, yani sayının kendisine oluşturmak isteseydim 1 ile çarpacaktım. 1'e %5 eklediğimde 1 tam %5 dediğimiz sayı bu değil miydi? O zaman 140'ı bu sayıyla çarptığımda yine arkadaşlar sayının %5 fazlasını bulmuş olacağım. Hepsinde sonucu ne bulacağım arkadaşlar? Aynı bulacağım, 147 bulacağım. %5 fazlasını bu şekilde hesap ediyoruz. Peki bu soruya geldik. Bir sayıyı bir tam %9 ile çarparsak sayıyı yüzde kaç arttırmış olacağımızı bulalım. Şimdi arkadaşlar bu ne demekti? Ben bunu kesirli sayıya çevirdiğim zaman 109 bölü 100 mü? Yani sayının %109'u. Sayının %100'ü kendisi miydi?
O zaman bakın ne kadar arttırmış olacağım. Yani 1 tam %9 ile çarptığımda 109 bölü 100'e çarpmış oluyorum. Bundan 1'i çıkarttığımda geriye ne kalacak? 9 bölü 100 kalacak. %9 kalacak arkadaşlar. Çünkü 1'i genişlettiğimde %100 olacak. %9 kalmış oldu. Yani ben bu sayıyı bir sayıyı 1 tam %9 ile çarparsam %9 arttırmış olurum arkadaşlar. Peki 280 sayısının %30 eksiğini bulalım. Yine farklı şekillerde yapabiliriz. Yine 280 sayısının %30'unu bulursunuz. %30'unu bulursunuz. Ne olacak burası arkadaşlar? Bu sefer şu sıfırlar gitsin. Şu sıfırla da şu gitsin. 28'de 3'ü çarptığımda ne oldu? 84. Eksiğini mi bulacaktım? 280'den 84 çıkarttığımda ne kaldı bana geriye? 196. Peki başka türlü nasıl yapabilirim? 280 sayısının %30 eksiği kendisi %100 müydü? %30 eksilirse geriye ne kadarı kalmış olacak?
%70'i kalır.
%70'i kalmış olacak. %70 ile çarpabilirim direkt. Yine işlemi yapalım arkadaşlar. Sıfırlar gitsin. Tamam. 28'de 7'yi çarpıyorum. 8 kere 7 56. Elde var 5. 7 kere 2 14. 5 ekledim. 196. Ya da ne yapabilirim arkadaşlar yine? 280 sayısını bu sefer %30 eksiği dediğim için %70 ile çarpana kadar 0 tam 7 ile yani 0 tam 10'da 7 ile çarptığımda işlemin sonucunu bulmuş olurum. Zaten bu sıfırla bu virgülü kaydırmış olurum. 28 kere 7'den işlemin sonucu yine ne çıkacak arkadaşlar? 196. Yani bir sayıyı 0 tam 10'da 7 yani %70 10'da 7 bunlar aynı şeydir. Yani şöyle yapıyorduk arkadaşlar yine. 10'da 7 demek %70 demek. Yani %70 ile çarpıyorsam ne kadar azaltmışım tamamından birden %30 azaltmışım demek. Soruda görelim bunu. Bir sayıyı 0 tam %78 ile çarparsak sayıyı yüzde kaç azaltmış oluruz? Onu bulalım. Şimdi arkadaşlar bunu kesire çevirdiğim zaman 78 bölü 100 mü? Sayının kendisi 1'di. Ne kadar azaltmış olurum o zaman? 78 bölü 100'ü çıkarttığım zaman bunu bir payda da 1 varmış gibi düşünüp yüzde genişlettiğim zaman 22 bölü 100 olacak. Yani sayıyı %22 azaltmış olurum arkadaşlar. Çünkü 0 tam %78 ile çarpmak demek %78 ile çarpmak demek. Tamamı 1 ise 1'den çıkarttığımda %22 ne yapmışım sayıyı azaltmışım.
Peki geldik buraya. 180 liraya alınan bir mal 216 liraya satıldığında yüzde kaç kar edildiğini bulalım. Yani 180 liraya almışım, 216'ya satmışım. Ne kadar karım var benim?
36 lira.
216'dan evet 180 çıkarttım, 36 kaldı. O zaman oranlayabilirsiniz. 180'de 36 ise yüzde kaçtır diye doğru orantı yapabilirsiniz. Bu bir yol. Ya da 180'in yüzde x'i ne kadardır? 36'dır dersiniz. Yüzde kaç kar edildiğini bulursunuz arkadaşlar. Buradan işlemi yapmaya kalkarsanız ne olacak? Yapalım. X'i bulmak istiyorum. Şu sıfırlar birer tane gitsin. Şu 18 ile 36'yı sadeleştirebilirsiniz ya da 18x eşittir 36 çarpı 10. Şuradaki 10'u şuraya attığımı düşünüyorum. X eşittir 36 çarpı 10 bölü 18'den arkadaşlar 36'yı 18'e böldüm 2. Yani ne çıktı? 20. Yüzde 20 kar etmişim. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptık. Tamam, soru bitti. %20 kar ettiğimizi bulduk. Ya da şunu düşünebilirsiniz. Sayının yani alınan ücret 180'di. 180'i yüzde kaçı, mesela buraya y diyeyim. Yüzde kaçı 216 yapar diye bulacaksınız. O zaman kaç çıkacak buradan arkadaşlar? İşlemi yaptığınızda 120 çıkacak. O zaman diyeceksiniz ki 100 kendisi ise 20 eklemişim 216 olması için. O zaman %20 diye de işlem yapabilirsiniz. Küçük sayılarla uğraşmak için ama kar miktarını bulup yapmanız daha kolay. 70 liraya alınan bir mal 42 liraya satıldığında yüzde kaç zararla satıldığını bulalım. Şimdi burada 70'e almışım, 42'ye satmışım. Arada bir zarar var değil mi? 70'ten 42'yi çıkarttığımda ne kadar zararım var benim arkadaşlar? 28 lira. Şimdi 70 lirada 28 yüzde kaçtır şeklinde yüzde kaç zararla sattığımı bulmak için doğru orantıdan çözebilirsiniz. Ya da 70 lira, 70 liranın %x'i 28 dersiniz. Burada bulacağım x de yüzde kaç zararla satıldığını göstermiş olacak. İşlemi yapalım. İşlemi yaparken şu sıfırla şu gitsin. 7x eşittir 28 çarpı 10. Buradaki 10 buraya çarpım olarak geçti. 28'i 7'ye böldüm. 4x eşittir yani 280'i 7'ye böldüğümde ne çıkacak arkadaşlar? 28 çarpı 10 bölü 7 dersem x eşittir 40. Gördüğünüz gibi %40 zararla satılmış. Yani 70'e almış. Eğer mesela %40 karla satılsaydı ne olacaktı? 70'e 28 ekleyecektim. 98 liraya satsaydım %40 karla satmış olacaktım. Ama şimdi zararla sattım.
7. örneğimizde %25 fazlası 75 olan sayıyı bulalım. Şimdi sayının kendisine x diyorum. %25 fazlası 100 kendisi var. 25 de fazlası var. %125 mi?
Evet.
Ve bu sayı neye eşitmiş? 75'e. İşlemi yaparken isterseniz biraz sadeleştirelim. 125 25'e böldüm 5. 100'ü 25'e böldüm 4. Yani x ile 5'i çarptım. 5x eşittir. 4'ü buraya çarpım olarak attığımda 75 çarpı 4. Yani x eşittir 75 çarpı 4 bölü 5. Şimdi burada tabii ki 75 çarpı 4'e 300 deyip 300'ü tekrar 5'e bölebilirsiniz. Ama ben hani böleceksem niye çarpayım düşüncesindeyim. 75'i 5'e böldüğümde ne olacak? 15. 15 kere 4'ten ne olacak? 60. O zaman 60 sayısının %25 fazlası 75'miş. İsterseniz kontrol edin. 60 sayısının %25'ini bulalım. %25'ini bulurken 25'te 25 1, %25 4 kere var. 60'ı 4'e böldüm 15. Gerçekten de 60 sayısının %25 fazlası ne olacak? 75. Ne yapmış oldum burada? Sağlamasını yapmış oldum arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizler için tüm dersler Soru Bankası 7. sınıf kitabımızdan almış olduğum soruyu çözüyoruz. Bir simitçi salı günü 65 tane simit satmıştır. Çarşamba günü ise salı günü sattığı simitin %40 fazlasını satmayı hedeflemiştir. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisi simitçinin hedeflediği simit sayısını gösterir? Şimdi %40 fazlasını bulmak istiyorum. O zaman ne olacak? %140'ını bulacağım. Doğru mu?
Evet.
Salı günkü simit sayısını. O zaman 65'i ben ne yapacaktım arkadaşlar? Ya 140 bölü yüzde çarpacaktım ya da 65'i bir tam %40 ile çarpacaktım. Bakıyorum şıklarda hangisinde var bu arkadaşlar? B şıkkında var. 65'i 1 tam 10'da 4 ile çarpmış. Zaten 1 tam %40 ile 1 tam 10'da 4 aynı şeydi. Bu sıfırı yazmasam da oluyordu.